Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Detroit Become Human serimizin 3. bölümüyle kaldığımız noktadan devam ediyoruz. En son bir cinayet işlenen bir bölgeye gelmiştik. Burada şu Teğmen'e, uzun saçlı, beyaz saçlı Teğmen'e yardımcı olarak atanmıştık.
I'm not confirming anything.
RK-200 Android'ini canlandırıyorduk. Onu takip ediyorum şimdi. Bakalım kaldığı yerden bu noktadan sonra Android'lere kapalı giremezsin
Androids are not permitted beyond this point.
It's with me.
diyor. Nasıl devam ediyor göreceğiz. Oo, yanına aldı beni.
What part of stay in the car didn't you understand?
Your order contradicted my instructions, Lieutenant.
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it?
Konuşma, hiçbir şey dokunma ve işime karışma, tamam mı dedi.
Evening, Hank. We were starting to think you weren't going to show.
Hank, iyi akşamlar. Bir an için gelmeyeceğini sandık.
Yeah, that was the plan till this asshole found me.
Bana sol falan diyor ya.
So, got yourself an android, huh?
Oğlum, Android'lere iyi davranan çok az kişi var galiba.
Oh, very funny. Just tell me what happened.
We had a call around 8 from the landlord. The tenant hadn't paid it, so he thought he'd drop by, see what was going on.
Evet, bir gidelim bakalım. 8 sularında ev sahibinde, 8 saat 8 civarında olmuş.
That's when he found the body.
Cesedi o zaman bulmuşlar. Ben de yanından giriyorum. Carlos Ortiz.
Smell.
Tanrım bu koku.
It was even worse before we opened the windows.
Evet, ben bir şöyle hemen bakayım etrafa. Oo, bayağı ipucu var. Şu ipuçlarına bir bakalım.
Victim's name's Carlos Ortiz.
Carlos Ortiz.
He has a record for theft and aggravated assault.
Baksana abi herif. Oha, çok gerçekçi olmamış mı ya?
According to the neighbors, he was kind of a loner.
Briefing'i dinliyorum şu anda.
Stayed inside most of the time. They hardly ever saw him.
Çoğunlukla evdeymiş.
Well, state he's in. Wasn't worth calling everybody out in the middle of the night. Could have waited till morning.
I'd say he's been there for a good 3 weeks. We'll know more when the coroner gets here. There's a kitchen knife over here, probably the murder weapon.
Adam zaten çürümüş herif ya. Ha, suç aleti 2 numaradaki bıçak gibi görünüyor.
Any sign of a break-in?
Nope. The landlord said the front door was locked from the inside.
Ev sahibi ön kapının içeriden kilitlendiğini söyledi.
All the windows were boarded up.
Pencereler kapatılmış, katil arkadan çıkmış olmalı.
The killer must have gone out the back way.
What do we know about his android?
Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived.
I am alive. Ben hayattayım yazmış. Ben canlıyım, hayattayım.
I gotta get some air. Make yourself at home. I'll be outside if you need me.
Peki briefing'i neticelendirdik. Delili incele diyor. 10 tane şey var şimdi. 10 tane hepsini inceleyeceğiz mi? Şu bir bakalım. Bu da mı malzeme kullanıyormuş ya? Bu da mı madde kullanıyormuş? Aynen. Aynı madde bu. Kurban uyuşturucu kullanmış. Evet. Devam. Bu zaten kullandıkları bıçak. Parmak izi yok. Android ilişkisi soru işareti. Numune alalım şuradan alabiliyorsak. Oo.
Oh, Jesus, what the hell are you doing?
I'm analyzing the blood. I can check samples in real time. I'm sorry.
Aynen abi, yardımı dokunabilir yani.
I should have warned you.
Okay, just don't put any more evidence in your mouth, you got it?
Tamam. Ama delilleri ağzına sokma, olur mu?
Got it.
Oh, fucking hell, I can't believe this shit.
Analiz et bakayım. DNA analizi. Ortiz Carlos'un kanı. Ama uyuşturucu şey varmış galiba içinde, değil mi?
Kurumuş kan. Numune alımından önce geçen süre 19 gün.
Each letter is perfect.
Burada bakmadığım bir yer kaldı mı? Var. Şuraya bakalım.
It's way too neat. No human writes like this.
Çekilir misin ya? Ben bakacağım oraya. Heh.
Chris, was this written in the victim's blood?
I would say so. We're taking samples for analysis.
Oo, bir kulübün şeyini buldum. Come visit us. Gelin bizi ziyaret edin diyor. Oraya herhalde daha sonra gideceğiz mi yani? Aç bakalım dolabı. Aa, ne kadar düzensiz bir dolap hakikaten ya. Leş gibi. Burada bir şey kaldı mı? Kaldı. Devam edelim. Abi ortamlar çok gerçekçi olmamış mı?
Red ice.
Işıklar mışıklar bakar mısınız ya?
Seems our friend Carlos liked to party.
Mükemmel olmuş yani. İncele. Baksanıza abi adama. Çok gerçekçi ya. Kızıl buz. Her şeyde görüyoruz arkadaş. Merhum Ortiz Carlos 1.68 boyundaymış. 129 kiloymuş ya. Bıçaklandığı yerlerden buralar. 28 tane bıçak yarası. İç kanama geçirmiş. 28 delici alet yarası varmış. Öleli 19 günden fazla olmuş. Yuh be. Başka nereye iskan edeceğiz? Eline bakalım. Parmak izleri, hırsızlık ve ağır darp sabıka kayıtları varmış. Şimdi olayı bir yeniden oluşturup canlandırıyoruz. En başa bir gidelim. Şöyle en başa gidelim bakın. Aa, devamına bakamıyorum. Niye? Analiz etmem lazım çünkü. Kurban burada düşmüş. Tamam. Sonra ne olmuş? Aha. Kurban bıçaklanmış. Okey, devam. İşte bakın burada biri geliyor. Bıçaklıyor, düşüyor ve orada da ölüyor. Orada yerde zaten bir sürü bıçak darbesi oluyor. Bir daha bakalım. Bu kimmiş acaba ya? Bu kimmiş acaba? Kim gelmiş de bunu öldürmüş? Mutfaktan geldiler. Tamam. O zaman mutfağa gidelim. Buradaki işimiz bitti. Mutfağı araştırmaya devam edelim. Olayı çözmeye çalışıyoruz.
He was stabbed 28 times.
Yeah. Seems like the killer really had it in for him. Chris, I want full analysis on the narcotics.
Şuraya da bir analiz edelim bakalım. Buradan bir şey çıkar mı ya? Sıradan harfler. Font, Cyberlife Sans.
Consider it done, Lieutenant. Hey, Mike, you finished taking samples there?
Yeah, that's it.
Dışarı mı çıkıyor burası? Çıkmasaydık daha içeri bakacağımız şeyler vardı ya.
Aa, ayak izlerini buldum. Model K52 DPD 44 numara.
Door was locked from the inside. Killer must have gone out this way.
Evet, bu taraftan gitmiş.
There are no footprints apart from Officer Collins' size 10 shoes.
Memur Collins'in 43 numara ayakkabısı dışında iz yok.
Well, this happened weeks ago. Tracks could have faded.
İzler kaybolmuş olabilir diyor.
No, this type of soil would retain a trace. Nobody's been out here for a long time.
Toprak yapısına bakılırsa iz orada kalmalıydı diyor. Bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen. O zaman buradan çıkmadı. Aynen, aykırı bu taraftan kaçmamış. Yine mi Android yaptı ya bunu? Valla Androidler insanlara birazcık tepki göstermeye başlamışlar galiba ama bayağı öldürerek tepki gösteriyorlar yani, saldırıyorlar. Gossips Weekly, Android seksi resmen daha iyi. Ohoho, ne diyorsunuz ya? Android seksi resmen daha iyi. Üzgün sanlar ama plastiği yenemezsiniz. <laughs> Anketimizin sonuçlarının gelmesiyle resmileşti. Erkeklerin %68'i gerçek bir kadın yerine bir Android'le sevişmeyi tercih ediyor. Erkeklerin %52'si bunun en az bir kere deneyimlemesi ve Android aşkının oldukça sık rastlanan bir durum olduğunu gösteriyor. Vay vay vay. Devam ediyorum. Ya bak, evet, bu makale Eden Club sponsorluğunda yazılmıştır. Gizlilik göbek adımız diyor. Buradan bilgi çıkacak mı ya? Android'iniz sizi gözetliyor mu? Evet. Devam edelim. Kapak değişti bu arada, gördünüz mü ya? Ne kadar güzel. Dışarıya bakalım, burada bir iz falan bir şey var mı? Burada bir şey olmalı sanki ya, araştıracak. Ha, bıçağı buradan almış. Cinayet silahı buradan alınmış. Evet. Ben burada niye bir şey bulamadım ya? 9 numaralı evidence. Bakalım. Parmak izim var. Parmak izi veri tabanı eşleşmesi. Ortiz Carlos. Sabıka kaydı. Hırsızlık, ağır darp. Ortiz'in, ölen adamın parmak izi var. Çukur. Şiddetli darbe, darbe izleri. Bakalım ne olmuş. İzliyoruz. Ha, buradan almış sopayı. Aykırı bir bıçak aldı. Ha. Abi bir dakika, bakın görüyorsunuz. Önce ev sahibi yerden, burada ama arbede yaşanmış herhalde. Almış sopayı. Evet, önce dövüyormuş ya. Öncesinde dövüyormuş aykırıyı. Aykırı saldırıya uğrayıp duygusal şok geçiriyor. Bakın geliyor ve sopasıyla vuruyor. Vuruyor. Duygusal şok geçiren android bıçağı alıyor ve saplıyor. Sistem bu.
Just been here a half
Teğmen Anderson'a rapor vermeye gidiyoruz artık. Durum incelendi herhalde. Yeterli oldu mu? Şuraya da bakalım mı? Son kez. Uzun sürdü biraz biliyorum ama 10 tane de evidence vardı yani, ben ne yapayım? Tamam, onu da bulduk. Devam. 8 tane yeterli oldu ya. Arbede belirtileri falan var yerde. Tamam. 8 tane yeterli oldu. Teğmen! Teğmen! Nerede Teğmen?
Lieutenant, I think I figured out what happened.
Teğmen. Sanırım ne olduğunu çözdüm ben.
Oh, yeah?
Yapma ya.
Shoot, I'm all ears.
It all started
Her şey mutfakta başlıyor.
in the kitchen.
Yalnız bana seçtirdi ha. İyi ki doğru, doğru izlemişiz.
There are obvious signs of a struggle.
Bir arbede yaşandığı besbelli. Asıl soru şu.
Question is, what exactly happened here?
Burada tam olarak neler oldu?
I think the victim attacked the android
Kurban android'e saldırmış. Beyzbol sopasıyla.
with the bat.
That lines up with the evidence. Go on.
Devam et bakalım. Delille uyuşuyor söylediklerini diyor. Daha sonrasında Android bir bıçak almış. Kurban Android'i bıçaklamış. Android kurbanı bıçaklamış. Android sandalye. Android kurbanı bıçaklamış.
The android stabbed the victim.
So the android was trying to defend itself, right?
Arada bir sandalye mevzusu var ama yok. Sandalye mevzusu yok.
Okay, then what happened?
Peki sonra ne olmuş diyor.
The victim fled to
Kurban salona kaçmış. Salona salona. Bahçeye değil, banyoya değil, oturma odasına kaçmış.
the living room.
Abi çok iyi ya. Evet. Aynen böyle olmuş. Doğru. Doğru. Bıçaklaya bıçaklaya gelmiş.
And he tried to get away from the android. All right, that makes sense.
Kurban da Android'den uzaklaşmaya çalışırken oturma odasına kaçabilmiş anca.
The android murdered the victim
Bıçakla öldürmüş abi.
with the knife.
28 tane bıçak darbesi vardı çünkü.
Okay. Your theory's not totally ridiculous.
Teorin o kadar da saçma değil diyor.
It doesn't tell us where the android went.
Android kendinden geçmiş zaten orada bıçaklarken, gördünüz ya.
It was damaged by the bat and lost some therium.
Lost some what?
Therium.
Sirium ne?
You call it blue blood.
Mavi kan. Ha, mavi kan kaybetmiş.
It's the fluid that powers androids' biocomponents. It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye.
Oh. But I bet you can still see it, can't you?
Correct.
Yeah.
Şimdi mavi kan izlerini bulacağız. Hank bana güvenmeye başladı. Tarıyorum ortalığı şu anda. Aykırıyı arıyoruz ama mavi kan izlerini bulmamız lazım öncelikle. Var mı buralarda iz? Mutfağa baksak. Bunlar... Aa bak buraya gidiyor izler. Bir dakika. Bir dakika, izler buraya gidiyor galiba. Evet evet, gel gel. Şu duşu aç bakayım. Şurayı bir açalım. Bulduk mu?
O ne ya? Dini adak mı? Devam et bakalım. Şurayı bir incele. Bak burada galiba kan izleri var. Mavi kan. Merdiven kullanılmış. Ha. Yukarı bak bakayım. Yukarıdan mı kaçmış? Ha, merdiveni kullanarak yukarıdan kaçmış. Tavan arasından kaçmış. Aç bakalım. Abi oraya değil ya. Oraya değil. Yukarı tavan arası çıkmam lazım. Tırmanacak bir şey bul. Merdiven vardı. Tamam gel bakalım. Tırmanacak bir şey arıyoruz. Sandalye. Heh, sandalye olur. Sandalyeyi al. Sandalyeyi al. Evet al sandalyeyi. Oraya git. Tavan arasına çıkıp bulalım.
Hey, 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 what are you doing with that chair?
Bir dakika dur ya. Bir dakika dur.
Check something.
Bir şeye bakacağım. Bir izin ver. Güven bana.
Check something.
Koy. Tırman. Çok da zor değilmiş yani. Bir Android'e ihtiyacınız yok bunu bulmak için. Parmak izi, el izi var zaten orada böyle hayvan gibi. Siz de onu böyle mavi ışıkta falan bulursunuz muhtemelen, mor ışıkta falan. Neyle bakıyorsanız artık. Tavan arasını araştır. Araştıralım. Bence burada herif ya. Bir dakika, buraya saklanıyor bence. Yavaş. Yavaş. Geç bakayım aradan. Sakin. Aç bunu. Uuu. Devam et. Devam et. Bence orada bir yerde o ya. Yavaş. Ah, aha da orada. Kaçmana gerek yok. Yakalandın artık. Buradan kaçamazsın.
Adın ne? Kırmızı. Aa, burası kırmızı. Işığı göründü. Benim fenerim falan yok mu ya? Şşş, şşş. Aykırı tespit edildi. Güzel. Şimdi.
I was just defending myself.
Doğru söylüyor. Kendini savunuyordu gerçekten ama biraz da kendinden geçtin yani.
He was gonna kill me.
Beni öldürecekti.
I'm begging you. Don't tell him.
Connor, what the fuck is going on up there?
Abi nasıl söylemeyeyim ama ya. Ama nasıl söylemeyeceğim ya. Ya gerçekten kendini savunuyordu.
It's here, Lieutenant!
Bu... Aa, söyledi. Bana bırakmadı seçim şansını, söyledi.
Holy shit. Chris, Ben, get your asses in here now!
Saldıracak.
Come on!
Saldıracak abi. Saldırmadı. Ortaklar bölümünün sonuna geldik. Puan kazandık bayağı bir. Aykırı bulundu en sonunda da. Güzel. Yani başarıyla tamamladık yine görevi. Ve Kara'ya geri dönüyoruz. 5 Kasım 2038 akşam saat 21:14. Artık benimle konuşsun bence ya. Bak uyudu da Todd.
Todd?
Tamam Todd. Ha, uyumadı.
Dinner is ready.
Yeah, I'm coming.
Todd'a yemek servis ediyoruz. Çocuğa da aynı şekilde edeceğiz herhalde. Spagetti mi o? Oo, spagetti bolognese. Yemek saati. Herkes sofraya.
There wasn't much in the kitchen. I did what I could.
Afiyet olsun. Işığı aç. Işık açıldı. Alice ve Todd'a servis yap. Su servis yapalım.
Life's funny. I lost my job because of androids.
Androidler yüzünden işimi kaybettim diyor.
And I need somebody to take care of this goddamn house.
Aynen ama bu işi çevirmesi için de bir Android'e iş verdin.
I go out and hire a fucking android. What a joke.
Bu da Androidler yüzünden iş kaybettim. O yüzden demek ki Androidleri sevmiyor bu.
Of course, androids are so fucking wonderful. They never fail. They're never tired. Never sad. They're so fucking perfect, they ruined my fucking life.
Ya bir kes ya. Bir kes Todd ya.
What are you Looking at? What's your fucking problem?
Sinir hastası herif seni ya. Bak yine çocuğa sataşıyor abi. Ya bak eninde sonunda öbür adamın yaptığı şeyi ben de yapacağım karayla şimdi buna yani.
Not the life you dreamed of, eh? Maybe you think this is easy. Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off. You should stop taking drugs, Todd. Sometimes you really scare me, Todd. Fucking bitch took off without a word.
Evet, bir patlama olacak burada ya. Bir patlama olacak burada.
Fucking whore walked out on me for a fucking accountant!
Ha, aldatmış. Kadın aldatmış bunu. Yani öyle diyor.
Daddy, no!
It's all your fucking fault!
Oo. Vurdu çocuğa. Çocuğa vurdu abi. İşler değişti şimdi.
Get back here. Come back here. Come back here right now! Yes! It's all her fault. I know it's her fault.
Hep senin suçun oğlum.
I gotta teach her. I gotta teach her a good fucking lesson. You stay there.
Sen burada kal dedi.
Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time.
Sakın kıpırdayım deme. Yoksa geçen seferkinden beter ederim. Demek ki bu ezmiş beni bak. Kıpırdama.
You took off without a word.
Nasıl kıpırdama ya? Kıpırdadım. Ne yapıyorum şu anda? Kıpırdıyorum abi. Kıpırdıyorum. Vallahi kıpırdıyorum. Durmayacağım. Kıracağım burayı. Kırmızı oldu, farkında mısınız? Tekrar sarıya döndü şimdi. Alice'i koru. Aynen abi, ben kıpırdamayı tercih ettim. Bu adamın dediği gibi kıpırdamadan durmadım. Todd'u ikna et veya Alice'i...
I could have had
Ha.
a fat...
Todd'u ikna et, Alice'i koru. Ben Alice'i koruyacağım.
No!
Ben Alice'i koruyacağım abi. Todd'u ikna edemem. Todd şu an ikna edebilecek durumda değil.
Shit about how I felt.
Çık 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 çık, daha hızlı kara.
I did everything I could to make her happy. I just wasn't good enough for her.
Alice'i korumaya geldim ben. Kaçma yeri var. Balkondan kaçma yeri var. Kaçalım ya. Hadi.
He's coming. He's gonna hurt me.
Geliyor, dövecek beni.
Run! Get away, or he's gonna break you like last time.
Koş. Gitmezsen geçen seferki gibi seni de parçalayacak diyor. Alice'le kaç. Kapıyı kilitle. Todd'la konuş. Kapıyı kilitleyelim önce.
Alice!
Biraz zaman kazanalım.
Alice! Daddy's coming! You need to be taught a lesson.
Önce kapıyı kilitleyelim. Evet. Kapıyı kilitledim.
I have to find something.
Yine androidlerle insan arasındaki bir çatışmaya şahit oluyoruz. Kendini savunacak bir şey bul. Hayır, ben kaçmayı tercih ediyorum. Çünkü geçen bölümde kendimizi savunuyor bile olsak sonunda suçlu biz.
We'll fall! It's the only way.
Dışarı çık. Tek şansımız bu. Hadi çabuk.
Hurry, come on.
Bir önceki seçenekte gördüğünüz cinayet işlendi ve suçlu olarak android yakalandı. Kaçmasına izin verilmemişti. Alice'e katıl. Todd. Alice'e katıl.
Come back here right now!
Aa, yakaladı. S, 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 S. Hadi. Hadi bırak beni. İşte bu. Kapat. Camı kapat. Camı kapat. Zaman kazansaydık ya. Ne yapacağız? Taşıyorum. Kayarak indik. Güzel. Hadi. Kaçıyoruz hadi. Otobüs de geldi. Vallahi geldi. Tam da zamanında geldi ha. Aa, ben de bu sefer yanlış kompartmana bindim galiba ama olsun. Vallahi aldım götürdüm ya. İçimiz el vermedi. Çünkü ufacık Alice'e zarar vermesine, onu dövmesine babasının ve o yüzden kıpırdama demesine rağmen Todd, ben kıpırdadım ve üst kata çıkıp Todd'u hiç ikna etmekle uğraşmadan, çünkü ikna edebileceğimi zannetmiyordum. Alice'i aldım, otobüse bindim ve Downtown'a 53 numaralı otobüse bindik ve gidiyoruz. Fırtınalı bir gece atlattık. Kaçtık aynen. Kara ve Alice Todd'dan kaçtı. Böyle bitti görev. Ve tarih 5 Kasım 2038, bir diğer karakterimiz olan 3. karakterimize, yine Android kardeşimize geldik.
That was by far the most boring party I've been to in the last 25 years.
Partiden geliyoruz.
Every time I go to one of these, I ask myself, what the hell am I doing here? I hate cocktail parties and all this
Evet, bu noktada da buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Detroit Become Human serimizin 3. bölümünün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım seriyi beğeniyorsunuzdur. Bana bir like bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu taraftaki butondan YouTube kanalımıza abone olursanız Bomada TV'ye, küçük zil butonuna basarak bildirimleri aktifleşmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı aşağıda bekliyorum arkadaşlar. Tek tek cevaplandırıyorum, tek tek okuyorum. Her biri benim için çok değerli biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.